Hadi gel.
Hüseyin abi hoş geldin. Şu anda kamera çekiyoruz. Şu anda köylümüzün dükkanındayız.
Hoş bulduk efendim.
Ahmet hayırlı işler.
Sağ ol Mustafa abi, hoş geldiniz.
Nasılsın, iyisin?
Allah'a şükür abi. Sizler nasılsınız?
İşler nasıl?
Şükür, Allah'a şükür abi.
Vallahi bakıyoruz şöyle kalite
Biraz daha
Tamam, buyurun bakabiliriz.
mallar hep.
geriden çek. Tam can şey gözükmüyor.
Evet. Mallar kalite gözüküyor. Fiyatlar nasıl? Uygundur inşallah.
Fiyatlarımız da genellikle uygun abi.
Tam çarşının göbeğindesin arkadaş.
Şükür.
Değil mi? Nereydi buraya be? Şey, Özay Gönlüm.
Oda tiyatro karşısı, Çatalçeşme'nin tam karşısındayız.
Ha, Özay Gönlüm Oda Tiyatrosu'nun tam karşısına bak karşıda. Özay Gönlüm Oda Tiyatrosu var. Çatalçeşme dediğimiz yer.
Çatalçeşme'nin tam karşısı.
Çınar'da horozun yukarısında Denizli stadının altında. Çok güzel bir dükkan açmışsınız.
Sağ ol, Allah razı olsun abi.
Hayırlı olsun diyelim tekrar. Hüseyin abi beğendin mi dükkanı?
Vallahi mallar çok kaliteli gözüküyor.
Evet. Sen kolay kolay pek mal beğenmezsin.
Oduncu.
Onu biliyorum kesin.
Benim uzmanlık alanım olduğu için onun için bakıyorum zaten.
Değil mi? Ha.
<laughs>
Aynen. Hüseyin abi böyle kolay kolay beğenmez bak bir şeyi.
Tamam. Baksın abi, bakabilirler.
Beğendiyse demek ki iyi demektir. Evet mallarımız güzel, kaliteli. Yelekler, şeyler hepsi güzel yani.
Arkadaş şu kot pantolonu giymeyi çok istiyorum.
Şimdi bunu YouTube'da paylaşacağız Ahmet.
Tamam abi, paylaşabilirsin.
Şimdi sizin oğlan da selam söyle.
Edelim aleykümselam.
Biz şöyle çoktandır gelemedik.
O
Bir hayırlı olsun diyelim dedik.
sağ ol, Allah razı olsun. Sabahleyin İstanbul'dan geldiği için bugün ben bekliyorum. Biraz dinlensin istedim. Dün mal almaya gitmişti.
Aynen aynen.
Sabah geldi.
Biz de Türk Ocaklarına geldik. Tesadüf bak denk geldik değil mi Hüseyin abi?
Tamam, sağ olun. Ayaklarınız sağlık abi.
Evet. Tanıdıklara tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Herkes gelsin buyursun. Mallar gayet güzel. Fiyatlar da Ahmet zaten bir uygun bir şey yapar.
Evet, fiyatlarda yardımcı oluruz.
Heh, yardımcı olur.
Buyurup gelsinler, her konuda yardımcı oluruz yani.
Evet, gömlekler falan süper.
Evet.
Var mı diyecek Hüseyin abi?
Yok, şimdilik demeyeceğim.
Şimdilik yok. O malları dağıldı.
Onlar üç iplik şardonlu abi. Diz yapmaz, çekme, sarkma.
Evet, şöyle hepimiz görünüyoruz mu? Hayırlı işler diyelim Ahmet'im.
Sağ ol, sağ ol Mustafa abi. Ayaklarını sağ ol.
Görüşürüz. Köylülerimiz hep herkese tanıdıkları davet ediyoruz buraya.
Buyurup gelsinler, yardımcı oluruz.
Arkadaşlar çok güzel kaliteli kaliteli eşortmanlarımız var.
Evet Hüseyin abi.
İçleri mükemmel.
Üç iplik şardonlu.
Değil mi?
Kışın
Doğalgaza karşı mükemmel bir giyim.
<laughs> evet.
<laughs> Doğal eşofmanı al, doğalgaz az yak mı dedik?
Açma, doğalgaza açma.
<laughs> Açmanıza gerek yokmuş böyle. Evet. Hadi kapatıyoruz, YouTube'da seyredersiniz artık.
Tamam abi, teşekkürler.